Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gerçek Steal Brainrot oyununda kasılmaya çalışacağız.
Leru leru lerule.
Size bir şey göstereceğim, hem de çok. Bende burada Girafa Celeste var. Bunu belki verebilirim birine. Ondan abonelik olur. Ulan sen ne yapıyorsun lan? Gelip Bilal'la Celeste'mi çalıyor. Bugün şey yapacaktık da ama belki şey yaparız, Bombardino şey. Arkadaşlarımı çağırsak Bombardino şey yaparız işte ya, adını unuttum. Galaxy şey mi ne, çilek şey mi? Keşke bu çıksa be. Yeni gelen petleri de göstereyim. Arkadaşlar bugün bu birinci pet şey peti. Avocadini Buffu. Buffu mu ne artık? Dur size yakından göstereyim.
Avocadini antilopini. Burbaloni luli loli.
Size yakından göstereyim. Böyle işte. Bugün yeni gelen petleri inceleyeceğiz. Birincisi Avocadini Antopalini mi ne işte. Yeni gelen pet. Böyle işte. Böyle avokadodan bir tane antilop. Bunun kardeşleri de var sanırım ben biliyorsam. Böyle limon falan galiba da. Bu kalsın ya, gösteririz de. Rabbit atsam mı arkadaşlar? Rabbit atabiliyorum da ama şey korkuyorum. Arkadaşım gelsin açacağım. Yeni gelen petleri göstereceğim. Bu kadar, başka birazcık kasılabiliriz. <coughs> Birazcık hastayım, üzgünüm. <coughs> Çalmayı da deneyeceğiz de. Dur. Hiç yeni gelen petler gelmiyor ya. Dur dur. Bak adamda balerina lololu var. O çalabilir miyiz ki? Ne bileyim. Ama sattı adam. Ben olsaydım satmazdım. Koruma altında alırdım da dur alalım bir şeyi.
Ekrana birazcık şey gelebilir çünkü şey yapacağım. Nerede? Kenara. Ben iki tane bunu koruma altına almam. Böyle çalıyorlar, çok pis. Yani çalmasını hiç istemiyorum. Ya da çok iyi petler geliyor, alamıyorum ki. İki tane geçti, alamadım. Adamlar deli gibi saldırıyordu. Ama bunu alabildim.
Bombomini Gusini.
Bum beni kuzen geçiyor ama almayacağım. Lazım değil. Sonra kapat kardeşim. Şöyle bir daha attım <laughs> bu sefer. Arkadaşım sonra gelir de. Bundan sonra bir tane daha Roblox videosu çekmiştim. O gün fili göstermiştim. Başka Lucky Block falan göstermiştim. Onu gidip kanalımda izleyebilirsiniz. Başka çok iyi petlerim olduğunda pet de dağıtabilirim takipçilerime. Ondan kalın işte belki izleyin, çok pet bulursam size dağıtırım. Ondan çabuk şey olmuyor. Şimdi dağıtabilirim de isterseniz gel. Ama birazcık kasılayım. Gerçek dedim. Vallahi diyorum size vereceğim. Birazcık pet bulmam gerekiyor. İsterseniz bu server'a gelip adımı yazıp gelip bu server'a Sevilala Celeste verebilirim. Çünkü Rabbit açacağım. Artık sizin olabilir. Ondan isterseniz server'a gelin. İsterseniz iyi petleriniz varsa bana da verebilirsiniz canınız istiyorsa. Paramı dondurdum. Hiç güzel bir şey de geçmiyor ki, bir tane udin falan geçse tralalero alsak güzel olur da geçmiyor. Bunun base'inde ne var? Kesinlikle yok bir şey. Ne gideyim? <clears throat> Güzel bir şey gelsin. <coughs> Da geçmiyor be. Hadi Semih bize güzel, güzel bir şey ver be. Çalsam ya, ne çalıyorlar? Nasıl çalıyor? Kapattım.
Yapmayın be ya. Ne oluyor? Birinci petinin avokado bu da. Hı? Petler gelmiyor ki, gelse bu pandacı bilmeyenler. Bu da galiba yeni geldi, bilmiyorum. Ama galiba geldi. İsterseniz daha çok böyle şey gelsin.
Frigo Camelo.
Siz noob musunuz ya? Bilmiyorum.
Nubini Pizzanini.
Beni şey yaparsa ben de seni tutarım.
Frigo Camelo.
Ay. Ağla bebek.
Frigo Camelo.
Ağla.
Frigo Camelo.
Ben aldım bir tane. Bakın arkadaşlar. Bu da galiba yeni arkadaşlar. Bunun adı ne? Avocadini Guffo. Yeni galiba. Hadi yeni petler gelsin. Sizlere göstereceğim. Okey. İstesem rabbit atabiliyorum. Ama bu gidecek. Güzel be. Lila lila
Chimpanzini Bananini.
4 tane var. Fus. Fus yapacağım.
Trick Track Badaboom.
Bu adamı öldüreceğim dedim. Döverim lan seni çocuk. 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 Vallahi arkadaşlar ben bu adamı öldürdüm. Bir daha karısın ben. Sen ne zaman buralara geldin? Bebiş. Görünüyor. Allah Allah. Allah. Ne yapıyor lan? Aa, bunun Roblox var. Aha, Roblox var. Çalacaklar arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıksın, oyundan çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda oyundan çıktım. Bunu yapmak istemezdim ama çalınacaktı arkadaşlar, oyundan çıktım. Çalmasına izin veremezdim çünkü şey olacaktı. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Zaten çalamadılar biliyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.